Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Tır oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bugün tır şoförü olacağım arkadaşlar. Haydi bakalım. Tırımızı çalıştıralım. Arkadaşlar aracı da göstereyim size bir dakika. İçini falan inceleyeyim. Araç böyle. Şimdi bak. Işıklar böyle. Sonra arkasına bakın. Sinyaller var. Sağ sol. Dörtlü. Arkadaşlar. Fren var. Gaz var. R var. R var. D. Otomatik vites olarak süreceğiz arkadaşlar. Şimdi içine girelim. Arkadaşlar şimdi yükü alacağız. Yük şurada görüyorsunuz. R yatak. Ne lan? Evet arkadaşlar yükümüzü aldık. Yükümüz bu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kamera çekiyor değil mi? Tam kayıt. Önce sinyal verelim.
Tamam. Allah. Nasıl tır şoförü oldum? Elim de ya. Benzin de az kalmış. Kırmızı ışık. Fren. Korona. Arkadaşlar evden gördüğünüz gibi evden çıkmıyoruz. Ya kitap okuyoruz. Ya kitap okuyacağız ya da telefondan böyle videolar şey yapıyoruz işte. Evde videolar atmaya devam ediyoruz. Yeşil ışık yandı bu arada. Sarı yandı. Hemen geç. Araba ağır kalkıyor. Tır, araba demişim. Karıştı. Hadi bakalım sağ salim gidelim. Lan. Lan böyle süremiyorum ki. Elime kameraya geldi. Yallah şoför yallah. Arkadaşlar şuradan döneceğiz. Kurallarımızı uyalım. Hadi abi hadi. Abi ne yapıyorsun ya? Dayı hop.
Hop. Abi. Hey. Şuraya bak ver abi. Abi ilerle. Ne oluyor lan? Tamam. Aha araba yemiyor yok şu an. Çık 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 bas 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 bas. Hah. Çıkıyor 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 çıkıyor. Motoru yer mi acaba? Hadi çık oğlum, çık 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 çık. Arkada doğru araba bitmiş bak. Sağ aynaya bakın ben. Kırmızı kırmızı ana, arada kırmızı ara, araba var. Bak. Aynaya alıyor şunu. Araba gelmiyor. Ha yağmur yağıyor. Silecekler açılsın. Oo. Işığı da açık. Bas gaza bas gaza. Aha. Aha. Benzin bitti. Al bakalım hadi. Heh. Tamam arkadaşlar. Benzin pahalanmış ha. Buradan sağa döneceğiz. Sinyalimizi verelim. Kel kafam, keltoş kafam. Şu abone olsalar, beğenseler. Aha. Ulan direksiyon ya bırakıyorum oğlum. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Like atsanız da sevinirim ne güzel. Like'ı biliyorsunuz herhalde. Beğenmek. Aha, benzinlik. Neyse benzinimiz var zaten. Şu adam gidiyor bak siyah. Passat mı lan o? Passatlar kaç milyar acaba? iki yüz milyar var mıdır? Passatlar. Arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Uy. Ulan. Allah şoför, Allah ne bekliyorsun? Arkadaşlar şurada sağa çekip de yemek mi yesem? Şurada ileride sağa çekeyim mi yemek yiyeyim? Buralar uygun değil. Yemek molası verelim. Acıktım. Sabahın kaçında video çekiyorum. Arkadaşlar bak o kadar emek ediyorum arkadaşlar. Emeğimin karşılığını alın arkadaşlar ya. Like atıp abone oluyorum. Allah Allah. Kenardan geçiyoruz ha. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Sen kimsin oğlum bana geçiyor? Sıkıştırıyor lan kenarda beni. Hop. Oy. Abi ne yapıyorsun ya? Bizim Cemil lan bu. Cemil sana tır çiçeğini vereceğim oğlum. O da iki yüz otuz bir kilometre gidiyorum. Arkadaşlar şu beni gören kamerayı kapatayım mı yoksa kalsın mı? Yorumlara yazın. Bir dahaki oyunlarda kapatayım mı kalsın mı? Uy, wow. Arabayı vurduk. Tırı vurduk. Of. Aklım karışık değil. Ulan yağmur bitti. Sen ne, hala ne yapıyorsun? Kapat şunu. Yallah şoför yala. Ne bekliyorsun? Evet sağa dönecek. Sinyal ver. Sinyal versene lan. Sinyal ver lan. Heh.
otuzdan mı gitmeyeyim, doksandan mı gitmeyeyim ne? Uzunları açtık. Ağır ağır mı gitsem arkadaşlar? Yoksa hızlı hızlı mı? Bu nasıl bir kasma lan? Uf, çarpıyor kazalar. Abi. Abi ya. Bu yolda ne zaman bitecek be? Biraz uzun yol olmuş. Ha geldik olduk. Seni geçerim oğlum. Anam. Lan direksiyonu mu? Kenarı çizdik. Direksiyon mu? Yeşil araba. Ya bunun hiç fren tutmuyor vallahi ha. Abi trafik oluşturma, tamam özür dilerim. Hadi hadi aç aç. Yol aç yol aç. Trafik oluyor be. Hop. Hava karardı. Lambaları açtık. Evet arkadaşlar geldik olduk. Şimdi hemen geç. Sağ sinyal ver. Versene. Oho. Sen sağ sinyal verene. Var ya. L C Waikiki. Arkadaşlar koronavirüsü var ya. O yüzden evden çıkmayalım bence. Bir de arkadaşlar hani reklamlarda çıkıyor mesajlarda böyle. on T L bağış diyor böyle. Ee, ben ona on T L gönderdim arkadaşlar. Siz de gönderin, destek olabilirsiniz.
Böyle böyle milletimiz koronavirüsünden kurtulacak inşallah arkadaşlar. Aslında koronavirüsünden korkmaya gerek yok. Ellerimizi yıkayacağız. Böyle. Kolonya, molonya, maske takacağız. Zaten dışarı çıkmıyoruz. Aha. Buraya girdik lan. Geri girdik. Ben giriş burada sandım. Aha, ters yola geldik. Ters yol. Ters yola girdik. Abi özür dilerim. Pardon, pardon, pardon. Ya buradaymış zaten. Arkadaşlar maskelerimizi takalım. Büyüklerimize söyleyelim. Evet. Geldik arkadaşlar. Geçti. Uuu, ne kadar altın almış. Conte. Yes. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar. Bu arada iyice ben inceleyelim. Bak, sağa yaktığımızda bura böyle yanıyor. Sol yaktığımızda buraya yanıyor. İşte bakın. Dörtleri yakak. Tırım güzel mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Güle güle. Motoru kapattık. Haydi bakalım, güle güle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kapansana oğlum. Güle güle. Bu niye kapanmadı? Güle güle arkadaşlar. Bir ayrılamadık yahu. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, like atarsanız çıkacak bu. Yoksa çıkmıyor. Arkadaşlar kanala abone olun. Güle güle.